Merhaba arkadaşlar. Bugün de fırında sütlaç yaptık. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. YouTube kanalıma abone olup zil bildirimlerini açarsanız ve yorum yaparsanız çok sevinirim. Ayrıca beni Instagram hesabından da takip edebilirsiniz. Çok teşekkürler. Evet arkadaşlar. Önce ocağımızın altını yakıyoruz. Daha sonra iki su bardağı suyumuz var. Yıkadığımız yarım su bardağı pirinci de koyup suyunu çekene kadar kaynatıyoruz. Kapağını da kapatalım. Suyunu çekmesini bekleyelim. Biraz kaynadıktan sonra kapağını açıyoruz. Taşmasın diye. Pirinçler suyunu çektikten sonra beş su bardağı sütümüz var. Yani bir kilo oluyor işte. Bir pakette vanilyamız var. Bir su bardağı şekerimiz var. Bir taraftan da yarım su bardağı sütü koyuyoruz. üç yemek kaşığı nişasta koyuyoruz. İsterseniz buğday koyun, isterseniz mısır koyun. Kıvam alması için konuluyor nişasta. Süt kaynadıktan sonra yaptığımız sütlü nişastalı karışımı kıvam alsın diye döküyoruz. bir iki dakikada böyle kaynadıktan sonra altını söndüreceğiz. Daha sonra fırın tepsisine biraz su doldurdum.
Dinle rüyalarım her gün aynı olmayacak. Şimdi vazgeçersen geriye döneceksin. Gitme, kaybedince daha çok
Fırına koyacağız. Üstü kızaracak. Yanık istemiyorsanız üstünü fırına atmayın.
yokluğunda. Ya, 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 ya.
Yokluğunda, yokluğunda.
altı tane çıkıyor genelde. yüz seksen derecelik fırına atacağız. Üzeri kızarıncaya kadar pişireceğiz. Evet, yüz seksen derecelik fırına pişmeye gönderiyoruz. Evet, sütlaçlarımız pişmiştir.